Tamam. Sen çık, ben birazdan geliyorum.
Beyim, kahvaltı etmeyecek mi?
Acelem var abla.
İşin gücün rast gelsin o zaman.
Abla çocuklar nasıl? Keyifleri yerinde mi?
Şükür.
Ben yeni evliler diye pek rahatsız etmek istemedim ama var mı ihtiyaçları?
Yok, kendi yağlarında kavruluyorlar beyim.
Şimdi yiğidin gururuna dokunur. Ben de sıkıntı çekmelerini istemiyorum. Varsa bir ihtiyaçları söyle, ben karşılayayım.
Sen yaptın yapacağını zaten. Daha ne yapacaksın beyim? Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Peki.
<laughs> Hadi kolay gelsin. Hayırdır inşallah.
Ali Ömer Bey değil mi? Kusura bakmayın. Böyle yolunuzu keser gibi oldu ama kaç gündür size ulaşmaya çalışıyorum. Ben Banu Çoktan.
Memnun oldum.
Kartımı kahyanıza bırakmıştım. Biraz vaktinizi alabilir miyim? Sizinle önemli bir şey konuşacaktım.
Benim acil bir işim vardı.
Lütfen, çok vaktinizi almam.
Peki buyurun içeri geçelim.
Teşekkürler. Aklımda öyle güzel şeyler var ki. Tamam dediğiniz anda ayrıntılı bir proje hazırlatırız. Butik otel buralarda çok trend biliyorsunuz. Hem bu iş ticaretten daha çok bir zevk.
Anlıyorum. Teklifiniz gerçekten çok ilgi çekici. Ama şu an için böyle bir yatırım düşünmüyorum.
Hemen böyle kestirip atmayın lütfen. Biraz daha düşünün. Ben bu akşam İstanbul'a dönüyorum. Size aklımdakileri anlatan birkaç çizim yollarım bakarsınız. Önümüzdeki günlerde geldiğimde üstünde konuşuruz. Ne dersiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.